Evet, bugün gezinirken bir anda böyle mistik bir yer buldum ve burada açılım yapmalıyım dedim doğanın içinde. Bakalım mesajlarımız neler? Öncelikle destemizin altında 0 deli kartı var. Yani destemizin ilk kartıdır bu ve yeniden başlangıçları ifade eder. Yeniden doğuşu ifade eder. Kaderden yana bir şansın denemeyi ifade eder. Bakalım bu bizi nereye yönlendirecekmiş. Çok heyecanlıyım. Ama buraya başlamadan önce bir tane de baş melek kartı çekmek istiyorum aslında. Mikail ikilisi geldi. Bir karar verebilseniz her şey daha iyi olacak. Bir sorunu aşırı analiz etmek, bir uzlaşma yolu bulmak. Yani burada hayatınızın doğrultusunun ne yönde olacağını artık net bir şekilde karar verip buna yönelik adım atmaya çağrılıyoruz. Şu bilekliğimi çıkartayım. Aslında çok da güzel bir bileklik ama neyse. İmparator kartı geldi. Galiba bu birazcık duygusal bir durumla ilgili olacak. Yani evet, her ne kadar evrenden mesajlar temasıyla hani ruhani mesajlar almaya çalışsam da sizin eğer kalbinizde böyle bir ruh eşinizle alakalı sıkıntı varsa kartların bizi öncelikle buna yönlendirmesi normal. Devam edelim. Kılıçası. İmparatorla ilgili bir hakikatten bahsediyor. Yani bugün bu kişiyle alakalı hayatınızda bu kişinin yerini belirleme konusunda net bir mesaj alacaksınız, bir destek alacaksınız. Bu konuda bir destek istediğinizi görüyorum ve meleklerimiz aslında sizleri burada imparatorla ilgili hakikate kavuşturmak için bana bu açılımı yaptırıyor diyebilirim. Para dörtlüsü geldi. Şimdi bu konuda sen bu kişi tarafından reddedilmiş hissediyorsun kendini. Çünkü belki sen konuşmayı kesmiş olabilirsin ama sana adım atmaması, yapıcı olmaması seni gün be gün istemediğine işaret ediyor olabilir. Hani bu yüzden de böyle bir soğukta kalmışsın gibi bir durumun var. Sen hani kendine odaklanmış, kendini geliştirmeye çalıştığın bir süreçten geçiyorsun ama bir yandan da yani içine kapanmışsın ve bunu belki de kendine bile açıklayamadığın bir süreçten geçiyorsun. Yani atlatmaya çalışıyorsun ya da belki de hani atlattın ama o reddedilmişlik hissiyatı hoşuna gitmiyor olabilir. Olayların senin planladığının dışında gelişmesi değişik geliyor olabilir. Yani değişime biraz kapalı olduğun için aslında burada zorlanıyorsun. Yani insanlar hayatlarımızda dönemsel olarak var olur, gelir giderler. Her tanıdığımız ve yoğun bir şekilde sevdiğimiz ya da ciddi deneyimler yaşadığımız insanlar bir ömür boyu hayatımızda kalacak diye bir kaide yoktur.
Yani bu kişiyle çok yoğun bir deneyimden geçtiğin ortada. İyisiyle ve kötüsüyle iki tarafı da çok doruklarda hissederek yaşamışsın. Çok anlamlıymış senin için. Ve bir o kadar da öğretici şeyler almışsın. Yani bu dünyada hissedebileceğin en yoğun mutluluğu da deneyimlemişsin. En kötü acıyı da deneyimlemişsin bu kişiyle birlikte. Yani bazı şeylerin ölümden daha kötü olabileceğini görmüş oldun. Hani özetlemek gerekirse bundan bahsedebilirim. Ve hala burada bu açılımı izleyebilecek durumda olman, yani hani zihninin yerinde olması ve elinde bir telefon olabilmesi ve bu açılımı izleyebilecek vaktin olabilmesi aslında senin gayet iyi durumda olduğunu gösteriyor. Çünkü dostlarım hani bunu kaldıramamış da olabilirdiniz bu sıkıntılı süreci ama kaldırmışsınız, şükürler olsun. Yani bunu reddedilmişlik durumu sizin aslında hala bir takıntı çalıştırıyor olmanızdan geliyor. Yani bir şeyler iyisiyle kötüsüyle yaşandı, tamam artık hani bitmeli. Oo, şuradan araba geçiyormuş. Tüm doğallık bozuldu şu an. Neyse işte şehir hayatında böyle oluyor mecbur. Neyse yine eldeki imkanlarla hani şu doku falan değişik, yani otantik. Yani bir çay falan kahve alırsanız daha böyle otantikliği paylaşabiliriz. Bas bas bir de kornaya bas. <laughs> Evet şimdi dostlarım devam ediyorum. Aa, para dörtlüsü, para beşlisi. Şimdi size şöyle bir itirafta bulunacağım. Ben bu kartı yorumladım. Ama bunun yorumu bu karttı aslında. Oo, çok tuhaf. Para beşlisi sandım ben bunu. Ve sonrasında da bunun gelmesi çok manidar oldu. Yani aslında kartı şunu göstermeye çalışıyor olabilir. Belki bu videoyu izleyen çoğu arkadaşım tarot öğrenmeye çalışıyor olabilir. Şimdi burada aslında kartın anlamı farklı olsa da verdiği enerjiyi dile getirmek gerekiyor. Yani bana burada aslında para dörtlüsü kartı, para beşlisi kartın enerjisini verdi ve bu şekilde yorumladım. Bence buna bir ilham. Yani biraz odağını değiştirmeye çağrılıyorsun. Hani daha çok hani böyle ruhani açılardan böyle çözümleyemediğin şeyler varsa ruhani konuları öğrenmeye çağrılıyorsun. Bugün çok bunun odağına bir süreç yaşanıyor. Yaptığım açılımlarda kılıç üçlüsü ve asa ikilisi. Şimdi bu yaşadığın kalp kırıklığı var. Yani evdeki hesap çarşıya uymamış. Kitaplarınız, doğru yanlış kitaplarınız denkleşememiş bu kişiyle. Ve hani önüne bakman, biraz daha yalnızlaşman gerekiyor. Yine bak elinde kitap, adam kitap okuyor. Yani bu destedeki bütün kartların üstünde kitap mı var? Yok. Hani bunların üstünde yok mesela. Yani sürekli size bir şeyler okumaya ittirmeye çalışıyorum bugün ve gelen kartlarda hep kitaplar var. Belki de şey bile olabilir, hani alakasız, yani şöyle söyleyeyim, duygusal, aa, acaba öyle bir şey mi? Hani biraz böyle aşk acısı temalı bir kitap seçerek okuman belki senin bu konudaki görüşünü genişletebilir. Çünkü o kartın içinde bilmediğin bir mesaj gizlenmiş olabilir.
Yani böyle rastgele alıp okuyacağınız kitaplar size fark etmeden değişik uyanışlar yaşatacak. Çünkü biz şu anda böyle bir gerçekliğe geçtik dostlarım. Okuduğunuz kitaplar, her şey, izlediğiniz filmler, diziler, arkadaşlarınızla konuşmanız, bir yere oturduğunuzda yan masadaki kişinin sohbeti bile hep bir mesaj taşıyor, dikkat edecek olursanız. Yani bu artık algıda seçiciliğin ötesine geçti. Şimdi biraz daha devam edelim. Kılıç onlusu, Asa şövalyesi. Şimdi şöyle bir şey var. Kartlar diyor ki evet, seni sırtından bıçaklayan kişi gelip seninle iletişime de geçebilir. Yani bu seçenekler arasında sen bunu manifestleyip duruyorsun. Seni sırtından bıçaklamış birisi tekrardan senin hayatına geldiği zaman yine aynı şey yapacak gözüküyor. Burada bu var yani. Bu imparatorun biraz durumu böyle gözüküyor. Çünkü Asa Şövalyesi cinsel isteklerinin ele geçirdiği bir kimsedir. Yani şimdi sen mesela bu kişiye yazsam mı diyorsun. Sen bu kişiye yazarsan bu kişinin sana yapacağı muameleye zaten boyun eğmiş bir şekilde yazmış oluyorsun. Sonra bu kişi seninle cinsellik odaklı vakit geçirmek istediği zaman da bir şey diyemezsin. Ha belki sen şey düşünüyor olabilirsin, hani ben adım atsam mı, yapıcı olsam mı diye. Ama eğer yapıcı olma tarafına geçersen böyle olur. Yani sen kitabına odaklanmalısın. Sırtındaki bıçaklara rağmen oturup diyor bak masana otur, dersini çalış, kitabını oku diyor yani. Dersini çalış dediğim kültürel anlamdaki kitaplardan bahsediyor dostlarım. Yani hani üniversiteye hazırlanan dostlarım da var. Onun haricinde hani boş vakitlerinizde kafanızı dağıtmak için böyle spiritüel temalı şeyler öğrenmeniz iyi gelecektir. Biraz böyle geometrik mevzularla ilgili bir kitap. Hani ipucu veriyorum. Burada çünkü tahtada böyle işaretler var. Vefat eden ruhların ne tarz bir yaşama geçtiğiyle ilgili teorik kitaplara bakabilirsiniz. Yani fikir yürütmek için sadece hani hiç bir düşünceyi üzerine düşünmemektense hurafe gibi görebileceğiniz bir şeyin üstüne bile bir okuma yapmak yine size bir şey katar. Çünkü hepimiz aynı dünyada yaşıyoruz ve hepimizin belli başlı hisleri, deneyimleri var. Sen kendine uyanı bağdaştırarak kendini geliştirebilirsin. Kılıç beşlisi, kupa dokuzlusu, kılıç kralı. Aslında ben bu mesajları verdim. Tekrar aynı mesajların geldiğini hissediyorum. Bir tane kart çekeceğim sadece. Bunları anlatmak istemiyorum dostlar. Çünkü ben bunlarla ilgili çok fazla video çektim. Hani manipülasyon tarzı muhabbetlerle ilgili. Kupa beşlisi. Üzüldü deste bak üzüldü. Anlat diyor. Tam anlatayım. <laughs> Şimdi burada Karşımızda bir enerji vampiri var ve sen aslında fark etmeden seni böyle suistimal ettikçe kendisi böyle çok huzurlu bir moda erişiyor. Ama sen kendi işine odaklandıkça, bu kişiyle o tarz münasebetlere girmedikçe bu enerjide sen oluyorsun. Kişi sana karşı akıl oyunları yapmayı düşünürken böyle karanlık bir enerji içerisine girmiş. Sense burada işte hayaller dünyasında, böyle kitapları gene kütüphanenin orada takılıyorsun. Bak keyfin çok yerinde. Hiç bu topa girmiyorsun bile. Yani sen eğer bu kişinin hayatında olmasını istiyorsan yerin burası, burası olacak. Bu tabloda olacaksın. Ama eğer kendini geliştirme yoluna, kendini tanıma yoluna, hayaller kurma yoluna girersen, biraz yani mistik olarak uçma yoluna girersen burada olacaksın diyor. Bu senin tercihin yani biraz. Aslında bu benim vermeyi düşündüğüm mesaj bu değildi. Mesela kartları yorumlamaya başladıkça gidişat değişti. Yani kartların enerjisinin içine girmek lazım. Kılıç Kralı aklı net bir maskülen enerjidir. Yani senin kendini koruyabilecek bir seviyeye çıkartacak bu bilgi sahibi olman. Gene kitaplar var arkada ve Kılıç Kralı'nın boynunda bir tılsım var. Mavi bir taş. Mavi taş olgun bir ruhu gösterir. Yani bu dünya üzerinde aslında kitaplardan kazanacağın öğretilerle ruhunu normalde bu hayatta geliştirmen planlanandan daha da fazla seviye geliştirecek olabilirsin. Bunu söyleyebilirim. Burada ejderhaların seni koruduğunu söylüyor. Ejderha ruhların seni koruduğunu söylüyor. Şimdi bu biraz metaforik, sembolik olabilir ama böyle hani spiritüel bağlamda ejderhaların gerçekten de koruma özelliği vardır. Senin alanında iki tane görüyorum. Ve böyle şöyle söyleyeyim, manipülasyonla alakalı konularda bu ejderha enerjileri seni koruması altına almış gibi gözüküyor. Bu da şuna işaret eder. Yani sen elinde net bir kanıt olmadan sıkıntılı durumların içinden çıkabilirsin. Yani kişiyi hissel olarak gözün kesmiyorsa evet şey diyebilirsin, yani ben korunuyorum ve bu his bana o yüzden böyle bir hissiyat olarak geliyor. Böyle kötü hissetmemin bir sebebi var. Sezgilerimi dinlemeliyim ve bu kişiden uzaklaşmalıyım diyebilmelisin artık. Çünkü sen kendine böyle bir dünya yarattığın zaman, yani kendi kendineyken mutlu ve rahat hissetmeyi bir kere başarabildiğin zaman hissel olarak uymayan kişiyi sırf boşluktasın diye kabul edecek durumdan çıkmış oluyorsun. Şimdi konuşurken benim ilgimi şu çekti. Şu raflar aynı. Nasıl bir şey bu acaba? Bu raflar aynı. Tamamen aynı yapmışlar. Ama buradaki görüntü farklı, buradaki görüntü farklı.
Yani burada önce biraz sıkıntılı bir durumdayken, belki ruhani bir buhran yaşıyorken kendini çalışmaya zorlamalısın. Kapanmalısın yani bir süre. Bir ay kadar belki de kendini böyle bir şeyler öğrenmeye kasman gerekiyor. Sonrasında yine aynı sahnede farklı bir görsel görüyoruz. Yani senin daha özgürleştiğin, içinin daha ferah olduğu, aklının net olduğu ve kendini koruyabilecek ruhani güce ve zihinsel güce kavuştuğunu görüyoruz. Çünkü şöyle bir şey de var. Mesela kendini ruhani anlamda geliştirmek için yaptığın çalışmalarla koruyucu güçleri kendine çekiyorsun. Kesinlikle enerjin, frekansın yükseliyor. Çünkü şöyle düşün mesela, bu bir ritüel yapmak gibi. Ben şimdi mesela ritüel yaptığım zaman hedeflediğim şeyin gerçekleşme ihtimalini artırıyorum, değil mi? Çünkü o yönde enerji üretiyorum. Yani ve sen frekansın yükselsin diye bir şeyler öğrenme niyetiyle kitap okuduğun zaman yine aynı ritüeli yapmış oluyorsun. Yani bilgelik ritüeli yapıyorsun kendine. Çok güzel bir açılım oldu. 13.44'ü gördüm. Bir tane daha melek kartı çekerek bu açılımı sonlandıralım. Ya böyle burası teması böyle biraz şey ya hani asmalı konak vibes. Hani daha entrikalı bir şey olur diye düşünüyordum ama destemiz çok mistik. O yüzden maalesef öyle bir şey yaşatamadık size. <laughs> Çekelim bir tane, neymiş? Karar. Kendinizi sizi alıkoyan şeylerden kurtarın. Toksinlerden arınma ihtiyacı, özgüven eksikliğinden kaynaklanan gereksiz kaygılar. Yani kendine odaklanmaya karar verip gerçekten de kendine odaklan. Yani sağdaki soldaki gereksiz şeylere kafanı yorarak meşguliyet yapma kendine. Hani o kendi başına kalmanın getirdiği korkutucu bir boşluk var ya, sıkıcı, kurutucu böyle. Onu bir yaşa yani, onun içine bir düş, bir tat onu. Korkma yani, sessizlikten ve yalnızlıktan korkma. O sıkıntılı şeye kendine atıp alıştığın zaman hayatın çok kolaylaşacak. Bu da karar vermekten geçiyor. Bir tane daha mı istiyorsunuz? Bir tane daha çekeyim. Ay kartı geldi. Başmelek Haniel, Dolunay'ın etkileri hala üzerinizde bu videoyu çekerken. Planlarınızı daha iyi tasarlama fırsatı. Doğru yolu bulmak için sezgilerinize kulak verin. Korkularınızla yüzleşin ve güçlenin diyor. Aynı az önce dediğim şey var ya hani yalnız kalarak yalnızlıkla yüzleşin diye. Burada Başmelek Haniel aynı şeyi söyledi. 15-18 kartlarımız, şükürler olsun. Güzel bir açılım oldu. Şimdi enerji söylediğim şeylerle kartların tutması beni bir tane daha çekmeye teşvik ediyor. Bakalım ne çıkacak. Mikail dörtlüsü. Sessiz meditasyonla kazanılan içgörüler.
Şimdi burada yani sessiz kalarak hani o sıkılma hissi var ya, kendinizi o sıkılma hissiyatına bırakın ve bunun tadını çıkarmaya çalışın diyor. Şükürler olsun. Yani sessiz kalıp hani o kafamı dinliyorum muhabbeti var ya, onu mesela sosyal medyada kaydırarak değil de size şöyle 2-3 saniye daha geçireyim dedim. Sosyal medyada kaydırarak değil de gerçekten sessiz kalarak o aklınızın derin kuyularına bir girmeye çalışın, bakalım neler olacak. Umarım açılım hoşunuza gitmiştir. Ortam da hoşunuza gitmiştir umarım. Öpüyorum sizi. Görüşürüz.